yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört Cuma, Mustafa Kartoğlu, Akşam Gazetesi. Muhalefet erken seçim istiyorsa işler iyi gidecek görüntüsü almıştır. Dün C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in derhal erken seçim açıklaması, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın M H P lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamalarını teyit etmesinden, Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in enflasyonda düşüş iki bin yirmi beş yılında güçlü şekilde devam edecek açıklamasından, Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın iki bin yirmi beş sonunda yüzde yirmi biri hedefliyoruz. Son çeyrekte kira enflasyonu da yavaşlayacak bilgilendirmesinden, İSO Başkanı Erdal Bahçıvan'ın ekonomideki sıkıntıların aşılması noktasında çok değerli bir süreçten geçiyoruz, disiplini elden bırakmamalıyız açıklamasından sonra geldi. Türkiye ekonomideki sorunları aşma yolunda sonuçları öngörebilme aşamasına geliyor. Daha fazlası için sonuçları görmeye başlaması olacak. Bunun için gelecek dört ayın büyük önemi var. AK Parti'nin ilk hedefi Mayıs'a kadar ekonomide iyiye gidişi ve aynı sıralarda yapacağı parti kongresinde de yenilenmeyi ortaya koymak. Ekonomi ve siyasetin rüzgarını birleştirmek ve aynı süre içinde sırtını terör örgütüne yaslayan siyasetin Türkiye siyasetine dönüşümü için samimi çabasını halka iyice göstermek istiyor. Milli birliği güçlendirmek ve terörsüz Türkiye hedefi için daha güçlü bir süreç olacak gibi. Bununla birlikte örgüte yaslanmak veya örgütün terör yapma çabalarına karşı hukuki ve askeri uygulamaları sürdürmeye de kararlı. Zira son açıklamaların terörle ve terör yandaşlığıyla mücadelede duraklama, geri adım, boşluk olarak anlaşılmaması gerekiyor. O yüzden mücadelenin devamının yeni ortamı bozacağı gibi bir endişe de yok. C H P ise bütün bunları bir risk olarak görüyor. Zira ekonomideki kırılganlık ve seçimde görülen AK Parti'ye yönelik tepki C H P'ye yaramıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu durumu çarşamba günü AK Parti T B M M grubu toplantısında öz eleştiri olarak dile getirmişti. C H P için ikinci önemli risk ise M H P lideri Bahçeli'nin terörün bitirilmesi adına DEM Parti'ye açtığı pencere ve Erdoğan'ın da bunu Cumhur İttifakı'nın ortak politikası olarak nitelemesi. Son Cumhurbaşkanlığı seçimi ve iki yerel seçimde C H P'nin DEM Parti ile siyasi paylaşıma dayalı ittifakı için bu da risk olarak görülüyor. DEM Parti'nin son tahlilde Cumhur İttifakı'na destek vermeyeceği, ancak H D P DEM Parti seçmeninin önemli bir kısmının daha önce oy verdiği Erdoğan'a yeniden yüzünü dönebileceği değerlendiriliyor ve gerçekten de bu yönde bir eğilim görülmeye başlandı bile. Netice, muhalefet ne zaman zamansız seçim ister, iktidar iyi yolda demektir.
C H P'de iç bölünme için iktidara ihtiyaç yok. C H P içinde dört parçalı gruplaşma gerginlik aşamasından çatışma aşamasına geçmeye başladı. Daha önce yazmıştım, yeni medya oluşturma girişimleri de bunun bir parçası. Şunu söylemeliyim. C H P adına rol üstlenenlerin iktidar bizim içimizi karıştırıyor, fitne çıkarıyor savunmaları dayanıksız. C H P'de iç kavgalar için iktidarın çaba göstermesine ihtiyaç yok. Kendi kendilerine halleniyorlar. Bugün de olan bu. A B B Başkanı Mansur Yavaş konser meselesini izah etmeye çabalarken nasıl çuvalladıysa, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu da kreş çarpıtmasında daha azim bir çuvallama yaşıyor. Her ikisinin derdini de genel başkan sıfatıyla Özgür Özel çekiyor. Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu da Erdoğan'ın geri çektiği ancak kamu davası olarak devam eden hakaret davasında bugüne kadar geciktirdiği ifadesini öne çekerek mahkemede gösteri yaparak Erdoğan'ın kendisini muhatap almasını sağlamaya çabalıyor ki C H P içindeki çuvallamalardan kendisine bir alan açabilsin. Siyasi partiler iki yolla büyür. Ya siyaset üretir ya lider. C H P ikisinde de başarısız. Savaş yorgunluğu. Rusya'nın Ukrayna işgal girişimiyle başlayan Rusya-Batı Savaşı'nda iki tarafı da yoran süreç artık bir çözüm dayatıyor. İsrail'in yarattığı bölgesel sorunda da yeni şartlar oluşuyor. Şimdilik Gazze'liler, Filistinliler için umut verici bir pencere açılmış değil. Ancak İsrail'in yaptığı soykırım ve yaydığı saldırganlık, Batı cephesinde halkların politikacıları sorgulamasına neden oldu. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin İsrail liderleri hakkında verdiği tutuklama kararları da önemli bir baskı yarattı. Her iki bölgede de geleceği öngörebilmek için A B D Başkanı Trump'ın göreve başlayacağı yirmi Ocağı beklemek gerekiyor. Zira her iki tarafta da durumu yaratan A B D. Öte yandan Avrupa Birliği de hem Brüksel'deki birlik yönetimi hem de üye ülkeler açısından bir yorgunluk ve belirsizlik içinde. Onlar da Rusya ile bağları koparmanın getirdiği ekonomik yük ve enerji sorununun yanı sıra savaşın Avrupa'ya sıçraması tehdidinden kurtulmak istiyorlar ve onlar da Trump'ın göreve başlamasını bekliyor. Bütün yorgunlukların içinde en dinç görünen Türkiye. Bu aşamada hem ekonomisini güçlendirme programı yürütüyor, hem kendi içinde işbirliği güçlendirme adımları atıyor. Hem sınır komşuları hem bölgesel komşuları ile ilişkilerini rayına oturtuyor. Böylece hem olası krizlerin devamı veya yeni krizlere karşı güç toplamış olacak, hem de olası gerginliklerin azalacağı döneme güçlü girme fırsatı yakalayacak. Tarihi bir dönemden geçiyoruz.